Merhaba yeniden. Size az önceki videomda kemer kalıbını ve ölçülerini hesaplamayı anlatmıştım. Oradaki ölçülerle kemer telasını nasıl kesmemiz gerekiyor onu anlatmaya çalışacağım şimdi de. Tekrar söylüyorum, anlamadığınız veya karışık gelen bir yer olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Cevaplarım. Az önceki videoda aldığımız ölçülere göre kemerimizin ölçüleri kumaşın 80'e 8'di. Yani boyu 80 santim, eni 8 santim olacaktı kemerimizin şu şekilde. Bu ortadaki çizgiden bu kemerimiz kesildiği zaman katlanacak anlamına geliyor. Çizgimiz kumaş katı anlamına da gelir. Bunu herhangi bir kalıpta gördüğünüzde eğer 1.1 çizgi şeklinde görüyorsanız hem işte aslında düz boy ipliği ve kumaş katı anlamında gelir. Biz genelde onu da kumaş katı şeklinde gösteririz. Düz boy ipliğini de düz boy ipliği olarak yazarız. Bunun genelde benim öğrencilerim öğrendiler artık bunun düz boy ipliği ve bunun kumaş katı olduğunu. Geçiyorum. Tela kemer ölçülerinden dikiş payı kadar eksik kesilir. Bakın bu çok önemlidir. Kemer ölçülerinden verdiğimiz dikiş payı kadar eksik kesilir. Ne demek bu? Dikiş payı kadar eksik kesilir. Eğer dikiş payımız 1 santim ise her kenarından birer santim eksik olacak şekilde telamızı kesmemiz gerekiyor. Ne demek bu? Boyumuz 80 santimdi kemerimizin boy ölçüsü. Eksi 2 santim yapıyoruz. Niye? 1 santim buradan, 1 santim buradan eksik verdiğimiz için. Enimiz 8 santimse 2 santim eksik kesiyoruz. Çünkü buradan 1 santim, buradan 1 santim veriyoruz. Niye peki bunu yapıyoruz? Kumaşımızın burası dikilecek olan kısmıdır demek oluyor bu. Dikeceğimiz yere tela payı gelmesin ve kalınlık yapmasın diye telamızı şematik olarak da bu şekilde anlatmaya çalıştım. Tekrar ediyorum. Dikiş payımız ne kadar ise dikiş payımız kadar kenarlarından eksik hesaplanarak tela kesilecek. Yani telamızın ölçüsü 78'e 6 santimetre olacak. Buraya kadar anlaşıldı inşallah. İki çeşit telalama yapıyoruz. Kemer parçasının bütününe, yani kemer parçamız bütün ve biz bunun içine iki kat katladığımız zaman telamız iki yerinde de olacak şekilde oluyor. Bu bir tercihtir. Bu dikeceğimiz şeyin özelliğine göre değişir. <clears throat> Kemer parçasının yarısına dikeriz. Bu da bir tercihtir ve yapacağımız kumaşın özelliğine göre genelde ince kumaşlarda kullanılır. Eteğin ters kısmında kalacak şekilde böyle yapıyoruz.
Buraya kadar anlaşıldığını düşünüyorum. Grogren kurdele veya dogtela ile çalışılacaksa onlarda farklı teknikler kullanıyoruz. Onları da videolarım çok uzun uzun ve sıkıcı olmasın diye diğer videolarımda sırasıyla size anlatacağım. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.